Merhaba arkadaşlar. Hologenetik aslında çok farklı çalışıyor. Yani sizde olmayan bir gen anahtarı solar sistem içinde bulunduğunuz seneye göre baktığınız zaman o gen ortaya çıkıyor. Yani solar harita aslında içinde bulunduğumuz seneye göre aslında buna bakıyoruz. Fakat burada gün, ay, yıl olarak doğum tarihimiz değil, e, solar haritanın içerisindeki tarihi baz alıyoruz. Dünyaya e, doğum tarihi ile hesaplanan natal haritamız ile aslında biz geliyoruz. Bu bilinçli tarafımız, yani maddi dünyaya doğuş günümüz, döngümüz. Her sene bazı genler e, tabii ki geri çekiliyor. Hiç haritanızda olmayan genler haritamızda ön plana çıkabiliyor. Dolayısıyla sizin natalınızı ana yaşam amacınızı gerçekleştirmeye yardımcı olmak için hesapladığınız o sene tüm veriler yolunuzu aslında ışık tutuyor solar harita olarak. Bütün aslında bu altmış dört geni yaşıyorsunuz. Yani hepsi sizde var. Bundan dolayı genler e, öne çıkıyorlar, arkaya çekiliyorlar. Böyle devamlı bir gelgit yapıyorlar. Çünkü bizim daha değişik deneyimler e, yaşamamıza yardım ediyorlar. Ve en önemlisi amacımızı gerçekleştirmek için bize yardım ediyorlar. İşte her sene solar sistemde hesaplama yapacağınız tarih gelir. Hologenetik daha farklı çalışıyor. Örneğin doğum gününüz Mayıs'ta, ancak solar sistem hesaplama e, Natal'dan farklı. Yani hologenetik yeni senemiz üç ay önce başlıyor. Yani hepimiz doğum günümüzden üç ay önceye gidince solar yeni sistem başlıyor. Mesela diyelim ki ben Kasım ayında doğduysam e, seksen sekiz gün önce e, Ağustos ayında aslında e, başlıyor. Demek ki bizim yeni genetik senemiz hani neyse ona göre biz bakacağız burada. Yani aslında her kişinin yeni senesi doğum gününden seksen sekiz gün önce başladığı için, yani hologenetiğin bakışı öyle. Anne rahmindeyken Human Design'da o bilinçsiz taraf, yani kırmızı şerit olan taraf, onlar anne rahminde altı aylıkken gezegenler oradaki genleri aktive ediyor. Doğum anında da siyah, yani bilinçli tarafı aktive ediyor. Bundan dolayı bizim genlerde solar doğum senemiz üç ay önceden başlıyor. Yani enerji zaten gelip burada çalışmaya başlıyor. Şimdi ben burada bir ekran paylaşımı yapacağım size. En kolay site aslında bu bakımdan e, a human design nokta com. Kesinlikle e, en basit. Google Chrome'dan yüklerseniz Türkçe'ye de çevrilebiliyor site. Normal burası adınız. Hani çok da İngilizce bilmeye gerek yok. E, e, doğum tarihinizi e, buraya yazıyorsunuz. Bu şekilde doğum tarihiniz neyse genelde yıl, ay, gün olarak burada yazdınız. Kesinlikle saatiniz gerçek e, saatiniz e, olması gerekiyor. Bu P M dedi, yani akşamüstü e, mesela ben dört kırk beşte e, dünyaya gelmişim. E, doğum şehrinizi buraya yazıyorsunuz.
Ve sonra View Your Chart dediğiniz zaman otomatikman bakın böyle bir sayfa geliyor. O kadar güzel ayrıntılı veriyor ki. Ve daha sonra bakın burada Design Date var. Şurası. En önemli yer burası. Siz buradan kendi Design Date dedi, yani tasarım tarihi, yani ana rahminde doğmadan önceki seksen sekiz gün önceki e, sizin e, solar haritanızı bulmanız için gereken olan tarih. Siz bu tarihi baz alıyorsunuz. Bu tarihi aklınıza tutun veya bir kenara yazın. İşte ama burada en önemli trik ne? otuz Ağustos sadece burada ele alıyorsunuz. Bir de saati. Geri döndük. Ne yaptık bir defa? İçinde bulunduğumuz yıl bizim için önemli. Şimdi biz bu yıl hangi e, kapılarda e, hani hangi gen anahtarları aktif onlara bakacağız. Neydi benimkisi? otuz Ağustos'tu. Ne yapıyorum? Hemen otuz Ağustos iki bin yirmi üç olarak yazıyorum. Oradaki şey neydi? altı on iki idi. P M olarak tabii. Öğleden sonra. Onu yazıyorum. İçinde bulunduğum değil, doğum tarihim normal, doğum yerim neyse. Yani burada ne yapıyorum? İçinde bulunduğum yıl. Ama henüz ben otuz Ağustos'a daha gelinmediği için e, iki bin yirmi iki e, yapıyorum burada özellikle hani size göstermek için. Ama eğer sizin buradaki tarih mesela Mart, Nisan, Mayıs'sa, Haziran, Temmuz'sa o zaman iki bin yirmi üç değil. Ama henüz gelmemişse, Kasım'sa, Aralık'sa, Ekim'se iki bin yirmi iki deyin. View chart diyorsunuz. Ve otomatikman gayet güzel bir şekilde sizin solar haritanız bu sene, yani benimkisi otuz Ağustos'a kadar olan sürede bu kapılar e, bende aktif mevcut ve bunları oturup benim incelemem, okumam çok önemli e, bu noktada. Bu çok basit bir site, yani buradan çok kolay bulabilirsiniz e, aslında. Bir ikinci e, sitede e, Jovian Arch Get Your Chart diye. Şöyle geri geldiğinizde Jovian Archive e, Get Your Chart dediğinizde burada da çok basit. Yine aynı şekilde yazıyorsunuz e, doğum tarihinizi. Hatta bunu da Türkçe'ye çevirelim. Bakın bunları da Türkçe'ye çevirdiğinizde Google Chrome'dan şöyle üstte yirmi yedi on bir dedim. bin dokuz yüz yetmiş dedim. Burada doğduğum e, tarihin saatini yazıyorum.
Tabii şurası on altı olacak. Ülke, Turkey, İstanbul. Hesapla diyorum. Bakın size çok güzel bunu getiriyor. Hatta şurada yine Türkçesi gelsin bize. Gayet ayrıntılı bir şekilde veriyor. Yani bu benim neyim? Natal haritam aslında. Fakat ben böyle bir aşağı indiğimde Jovian Archive'in içerisinde çok güzel bir e, yer daha var. my body graph nokta com. Buraya da kesinlikle e, tavsiye ederim. Ra Uru tarafından e, kurulan bu insan tasarımı yorumlama hizmetinde. Şuraya basıyorsunuz bakın. Buraya bastığınızda otomatikman zaten size Türkçeleştirilmiş olarak eğer Google Chrome'dan açmışsanız geliyor. My Body Graph'ın ücretsiz Human Design hani hizmetine hoş geldiniz diyor. Hatta üstlerine geldiğinizde bakın otomatikman gayet güzel bir şekilde bu veriyor bunu. Mesela her zaman baskıdan kurtulmak için acele edin diyor. Önemli olmayan şeyleri e, düşünmeyin diyor. Bunun gibi. Ne yaptınız? Buraya geldiniz. my body graph nokta com'dan. Şurası bakın doğum verilerinde tasarım tarihi var ya. Tasarım tarihini siz kendiniz baktığınızda e, normal buradan ulaşabiliyorsunuz. Sonra şunu aklınıza tutuyorsunuz. Tekrar geldiğiniz zaman buradan bu sefer ne yazıyorsunuz? Yeni tarihi buraya yazıyorsunuz. otuz sekiz işte içinde bulunduğunuz e, yıl ama henüz ben Ağustos'a otuzuna gelmediğim için şey yazıyorum ve orada verilen e, dakika ve şey yazıyorum. Sonra buraya da yine İstanbul doğum tarihim. Transit haritada sadece bulunduğunuz şehir farklı. Bunu da böyle yaptığımda bakın burada bana e, otomatikman e, otuz e, Ağustos e, yani şu anda şu anda benim bu kapılar aktif. kırka otuz yedi işte on altıya dokuz yani bunlar aktif. Ben bunlara çok önemsemem gerekiyor. Aşağı ineceksiniz. Yani burada şu yukarıdaki bilgiler de doğru. Aşağı indiğinizde de daha ayrıntılı bir şekilde burada görüyorsunuz. Bu benim solar haritam. Şu otuz Ağustos iki bin yirmi iki. otuz Ağustos'a gelmediğimiz için iki bin yirmi iki dedim. Ama otuz Ağustos'tan itibaren ben bunu iki bin yirmi üç olarak hani, e, hesaplayacağım. Öyle düşünelim. Ve e, burada ne yaptık? Bakın sana iyi gelmeyen şeyleri tutunma diyor. E, üstlerine gelerek istediğim gibi buralardan böyle bilgi edinebiliyorum. İstersem araştırıp bunların e, kitapları var. Gayet güzel kaynakları var. Mesela ne, ne, nedir? E, Dünya, kişilik, topraklama ve denge diyor. otuz yedi aile ve dostluğun kapısı. kırk mesela yalnızlığın kapısı diyor, kurtuluş. Bunlarla ilgili okuyorum. Ve aynı zamanda neydi? Burada da e, en önemlisi transit haritamı e, bulmak istiyorsam yine çok basitti. Transit haritada da tekrar bugün on ikisi, on iki Ağustos iki bin yirmi üç diyorum. Saat on, on dört. Türkiye, şu anda Ankara'dayım. Yaptığımda otomatikman ne yaptı bakın. Transit haritada bugünkü e, içinde bulunduğumuz kapıları bize verdi. Bunlar dört beş gün hep devrededir. Sonra hep değişir. Şöyle aşağı doğru indiğimde de My Body Graph'ta şu anda transit olarak biz bu kapılardayız. yirmi üçe kırk üç, dörde kırk dokuz, benlik dışı tema, hüsran, mesela memnuniyet, e, ne diyor? Kendini değersiz hissetmek, yüzleşmekten ve gerçeklerden kaçmak, aşkı ve yönü bulmaya odaklanmış. Demek ki bu dönemde sistem bizim e, gerçeklerden kaçıyorsak, e, yüzleşmemiz gereken konuları ve durumları, özellikle kendi huyumuzla ilgili, kendimizle ilgili durumları karşımıza çıkartabilir ve bununla ilgili yüzleşmeler sağlayabilir. Dolayısıyla buralardan da çok rahat bu kapılarla ilgili bilgiler edinebilirsiniz. Bunlarla ilgili zaten gerçekten çok fazla kaynak var, kitap var internette veya işte kitapçılara gidip bakabilirsiniz ve bunları tek tek böyle okuyabilirsiniz. Yani bu bugün ben size özellikle e, genetic matrix nokta com'da bunun P D F'in kaldırıldığı için e, solar haritanızın e, tarihini bulmanız için e, veya işte transitin, transitinizi e, bulmak için iki tane site önerdim. Bir tanesi neydi? Çok basit, a human design nokta com. Diğeri de jovian archive nokta com'da burada e, my body graph nokta com aynı şekilde. Buralardan e, çok rahat bulabilirsiniz. Evet. Bunları sizinle paylaşmak istedim. Bence hemen e, gün, ay, yıl, e, doğum tarihi ve saatinizden öncelikle bir natal haritanızı bulun. Daha sonradan da e, onun içerisindeki o e, tasarım tarihi, yani solar e, haritanızı çıkarın. İçinde bulunduğunuz seneye göre. Ama henüz daha o aya gelmemişseniz bir önceki seneye ele alıyorsunuz. Sonra transit haritayı çıkarın. İçinizde bulunduğunuz gün, ay, e, yıl ve saat olarak. Sonra üçünü yan yana koyup oradaki e, kapılara göre çok rahat yolunuza ışık ve rehberlik edecek o pusula gen anahtarlarına göre e, en azından size bu ilham olabilir, yolunuzu aydınlatabilir. Bunu da paylaşmak istedim. Teşekkürler.